bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana gıda sektöründe olan, Ankara, İzmir ve İstanbul'da bulunan altı şubesiyle tanınan Tavacı Recep Usta'nın Kocaeli Şubesi İzmit'te açıldı.
Abi beni çektin, Mehmet Kocaeli avam gelsin ha.
Basın mensuplarını ağırlayan ortaklar Faruk Mamik, Fatih Kaba ve İrfan Fırat açıklama yaparak restoranı tanıttı.
Hemen hemen bir ay oldu açtığımız süre. Bu bir ay zaman zarfında dikkat ettiğimiz Adapazarı tarafından ve Yalova tarafından, Gebze tarafından ciddi anlamda müşteriler gelmeye başladı. Ee, güzel bir iş yeri oldu. Ee, tabii değerli basınımızın da desteği lazım. Ee, katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Toplamda altı sene Tarih Cağ Kebap'tan dolayı. Ee, biz bu restorantı Fatih Bey, e, Haluk Mamik, Faruk Mamik ve e, ben İrfan Fırat olarak beraber şehrimize güzel bir restoran kazanalım diye biz yola çıktık. Ben bu memlekette yaklaşık kırk dört seneden beri ikametgah ediyorum. Buranın ekmeğini yedik, suyunu içtik.
Tavacı Recep Usta ekibi muhteşem sunumlarıyla izleyenleri adeta büyüledi.
Zeynep Hanım, Fatma Hanım, Abi beni çektin, Mehmet Kocaeli avam gelsin ha. Diyarbakır'ı gelsin.
Hadi gel Fatih.
Teşekkür ederim.
Evet, buyurun. Nereye boşaltın?
Üç parça limon.
Tamam.
Çok güzel.